Ocağını söndürürsün, düzü terse döndürürsün. Vallahi sen öldürürsün, kaynana Semira. Güleni ağlatıyorsun, seveni ayırıyorsun. İnsanı çıldırtıyorsun, kaynana Semira. Nefes atsın bu ne hile, kaçar senden ecel bile. Rezil oldun ele güne, kaynana Semira.
iki yüz seksen beş, iki yüz seksen altı, iki yüz seksen yedi, iki yüz seksen sekiz.
Yoksa bu Muzo doğru mu söyledi bize?
Boşuna beklemeyin, gelmez. Ama siz benim annem sayılırsınız. Sizin için bir güzellik yapacağım.
Ayol sen kim oluyorsun da bana bir güzellik yapıyorsun hadi. Hadi yürü zurna. Gerçekten Hasena'yla bir ilgisi olmasın bu zerzevatın? Hay Allah, İbo'yla onları da yalnız bıraktım. Ama önce şu işin aslını öğrenelim.
bin iki yüz seksen dokuz. Hadi ya. Tam da kendime ait rekoru kırmak üzereyken. Dayan oğlum Muzo. Sen hem bu kapıyı açar hem de rekorunu kırarsın. bin iki yüz doksan, bin iki yüz doksan bir. Oh. Oo Semra Hanım, hoş geldiniz. Kaynananızı seviyormuş. Ben de ağırlık çalışıyordum. Almaz mısınız yarım kilo? <laughs>
Kapa çeneni, kapa çeneni. Ne yapıyorsun sen böyle?
Ağırlık çalışıyorum. bin iki yüz doksan bir, iki yüz doksan iki. E malum biliyorsunuz benim servis sepeti bazen otuz kilo kırk kilo oluyor. Antrenman yapmasam hayatta kaldıramam vallahi. bin iki yüz doksan üç, bin iki yüz...
Bırak şunu, bırak şunu.
Hayır, hayatta bırakamam, rekora gidiyorum. bin iki yüz...
Şimdi ben senin canına okuyacağım. Rekora değil cehenneme gidecek.
Ne yapıyorsun sen oğlum?
Sen.
Ah!
Ne yaptın Semra Hanım? Hem ayak gitti hem rekor gitti. Ah. Ah.
Geçer geçer, bir şey olmaz, hadi. Hadi.
Oh. Bu ayakla artık ben ne koşabilirim, ne servis yapabilirim, ne spor yapabilirim Semra Hanım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, geçer.
Ah.
Bu Hasena konusunda doğru mu söylüyorsun sen Muzo?
İstiyorsanız buna ben değil, duvarlar cevap versin küçük hanım.
Kendine gel Muzo. O ağırlık senin ayağına düştü. Kafana değil. Saçmalama.
Beni saçmalamakla töhmet altında bırakacağınıza içeriye girdiğinizde duvarlara baksaydınız gerçeği anlardınız Semra Hanım.
Aa, doğru söylüyormuş. Bu Hasena senin neyin oluyor? Ha?
Süt kardeşim.
Ya, demek Hasena senin süt kardeşin oluyor ve bundan bizim haberimiz yok, ha?
Ya. E konuşturmadınız ki, yukarıda da evinizden kovdunuz beni. Ama ben de bunun karşılığında ne yaptım biliyor musunuz?
Ne yaptın?
Gittim süt kardeşim Hasene'yi aradım ve ondan buraya gelmemesini rica ettim. O da buraya gelmedi tabii ki. <laughs>
Yani kendi ellerinle idam fermanını imzaladın ha?
Yo, ben bir şey imzalamadım Semra Hanım, yanlışınız var.
İmzaladın Muzo.
Yo.
İmzaladım Muzo.
Ah.
Ben şimdi seni öldürmez miyim Muzo, öldürmez miyim?
Aa!
Ha?
Semra Hanım ne yapıyorsunuz? Canım yanıyor.
Sen benim paralarımı nasıl yaktıysan ben senin canını yakmışım çok mu Muzo?
Ne parası ya?
Ha?
Ne parası bu Semra Hanım?
Sen şimdi o Hasena'yı bu gece buraya getirseydin var ya, o İbo'dan yüklü bir para alacaktım Muzo ben. Ah!
Yapma ya. Tüh.
Geberttim seni Muzo.
Ah!
Sen bittin, bittin Muzo.
Ah! bin iki yüz doksan, bin iki yüz doksan iki, bin iki yüz...
Bittin, bittin, bittin.
Ah! Ayağım çok acıyor Semra Hanım.
Oh be! Kurtuldum galiba. Nereye geldik böyle ya? Buralar da fena değilmiş aslında. Peki burada kiralık ev var mıdır acaba?
Oo, ne kadar soğuk. Kar da yağıyor. Tüh tüh. Keşke Muzo'yu hırpalamasaydım. Neyse gidemeyeceğim ben böyle.
Semira Hanım. Semira Hanım.
Aa Hamit Bey, senin ne işin var burada?
Senin için geldim Semira. Sürçülisan etsem affet. Ama sana karşı bir hatam olduysa affet.
Bir hatan olsa affedeceğim de senin yaptığın hatalar yüzü de geçti, bini de. Sende sevdiğim tek hata var.
Neymiş o?
Hata, oğlumuz hata. Hadi şimdi beni fazla meşgul etme de gazla bakalım.
Ama sen, ama Semra.
Gazla. Sağdan git, cüzdan bulursun. Hadi bakalım, ikile, ikile. Fazla tozutma ama hadi.
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek.
Palavra, palavra. Palavra, palavra.
Dudaklarımda yıllarca düşmeyecek.
Ben sana gerçek bir şey göstereyim mi Hamit Bey?
Evet.
Göstereyim mi?
Evet.
İşte böyle, anladın mı? Yürü! Yürü! Caner! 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 Aa, hayırdır inşallah, ne oluyor ayol? Ay ay! Aa, aa, Caner, ne işin var senin burada?
Kurtarın beni, peşimdeler. Geliyorlar.
Kim geliyor?
Geliyorlar.
Kim geliyor?
Onlar. Lütfen kapıyı açma ne olur.
Onlar kim?
Allah sen.
Aa, hayırdır inşallah. Ay Caner, o hatunlar benim kafamı gözümü yardılar ayol. Ay, her tarafım şişti. Ah.
Ya kusura bakma Semira teyze. Kiralık ev arıyordum. Bunlar beni kovalayınca bir baktım ki kendimi burada buldum.
Kiralık ev mi?
Ya evet ama burada çok pahalı kiralar.
Evet, burada pahalı evler. Bu Caner'i pansiyoner olarak alsam bizim eve, bir katkısı olmaz mı benim bütçeme? Olur olur. Çok güzel olur. Caner, sana bir teklifim var.
Teklif mi?
Evet. Bizim evde kalır mısın? Yemek, su, telefon, hepsi bedava. Sadece beş yüz Y T L. O da sana. Sudan ucuz vallahi.
Yani pansiyoner olarak mı kalayım?
Evet, bu devirde böyle beleşe yer de bulamazsın ha.
Vallahi Semira teyze, sen oldum olası severim. Oldu bu iş.
Tamam, anlaştık o zaman. Bin dolar kapora ver, eşyalarını da topla, hemen gel.
Geldiğimde getirsem olur mu?
Olur, ne zaman gelirsin?
Bugün gelirim herhalde.
Tamam, anlaştık. Hadi git eşyalarını topla çabuk. Dur bir dakika ama. Sana bir şey soracaktım. O hatunlar seni niye kovaladılar?
Abla hiç sorma, şu Tülin olayı var ya bizim, hala evleneyim diye peşimde koşuyorlar. Ben de bıktım artık, onlar bıkmadı.
Hay Allah! Ay, ay, ay! Demek bu hatunlar seni onun için takip ediyorlar. Tülin'le evlenmen için baskı yapıyorlar ha?
Evet ve Semra teyze, bıktım vallahi bıktım ya. Bu gördüğün sadece bir tim. Bunlar kadar daha çok yüzlerce Caner'le Tülin evlendirme timi var.
E sen de evlen be evladım. Hem sonra birbirinize çok yakışıyorsunuz.
Yok be Semra teyze. İnan o kadar çok sevdim ki. Kendisi beni istemedi.
Bak istiyorsan ben ikinizin arasını yaparım.
Yok be Semra teyze. Ben onu bir zamanlar çok istedim ama o beni istemedi. Bitmiştir artık benim için.
Bu kadar kesin konuşma be evladım. Gün doğmadan neler doğar.
Vallahi çok istiyorsa alır anasını babasını. Beni Allah'ın emri peygamberin kavliyle ister.
Aa, açık kapı var yani ha?
Eh, o kadar açık olmasa da.
Açık açık. Ah Caner ah.
Aa, hoş geldin anneciğim. Sen bakkala pirinç almaya gitmemiş miydin? Yoksa pirincin yanında bu adamı promosyon olarak mı verdiler?
Ne pirinci ne bakkalı evladım. Ne pirinç ne bakkal. Olaylar geldi başıma, beni kurtarmaya gelmedi. İyi ki Caner vardı da kurtardı beni.
Ata ne haber?
Aa, konuştu. Adımı da biliyor. Gözüm sizi bir yerden ısırıyor böyle. Pembe Panter'de oynadınız mı hiç?
Senin bu oğlun da bayağı şakacı Semra teyze.
Şakacıdır.
Caner Bey, hoş geldiniz.
Bir dakika ya. Bu Pembe Panter'de Caner diye bir tipleme mi vardı? Aa, babam mı geldi bana böyle geliyor yoksa?
Benim evladım, baban geldi.
Baba, babacığım, babacığım benim.
Canım, canım oğlum benim, canım oğlum benim. Canım oğlum.
Çekin çekin. Acil sarılmam geldi. Benden habersiz sarılırsınız ha sizi gidi sizi. Gel bakayım gel. Geç. Dur bakayım dur. Gel bakayım. Şimdilik bu kadar yeter. Hoşça kalın.
Semra Hanım ne olur. Gel bir kere daha deneyelim. Kırma beni.
Olmadı bir daha, bir daha, bir daha. Ne oluyor? Yapboz mu oynuyoruz?
Kırma beni ne olur.
Bana bak, burayı terk etmezsen kırılmadık kemiğin kalmayacak. Buna lades kemiğin de dahil.
Evet sayın seyirciler, aldığımız istihbarat doğruymuş. Caner Semira Hanım'ın evine yerleşiyormuş. Ve Hamit Bey ise Semira Hanım'a barışma teklifi ediyormuş. Peki acaba bu olaylar karşısında Semira Hanım ne düşünüyor? Semira Hanım, Hamit Bey'in teklifi karşısında ne düşünüyorsunuz?
Gene geldiler. Bunlardan kurtuluş yok mu sizden? Kurtuluş yok.
Ama Semira Hanım, Semira Hanım.
Ben şimdi sorarım sana. Ay, ben seni tırmık manyağı yapmaz mıyım ha?
Semra Hanım durun. Semra Hanım.
Anneciğim, anneciğim yapma, öpeyim anneciğim. Allah!
Güleni ağlatıyorsun, seveni ayırıyorsun, insanı çıldırtıyorsun, kaynana Semira.